İyi ki de bir araya gelmekteyiz. Tabii güzel bir maç oldu. Dostluk kazandı. Bu anlamda 6 Şubat depremi özellikle depremin en çok etkilenen illerimizden bir tanesi Kahramanmaraş'tır. İlçemizin kalan siz değerli kederli ailelerine de Rabbim sabrı cemiller ihsan eylesin. Rabbim bir daha bu şekilde asrın felaketleriyle bizleri bu dünyada imtihan eylemesin diyoruz. Değerli kardeşlerim, ama nihayetinde yaşam, hayat, sosyal devam ediyor. Bir şekilde hayatımızı yeniden olağan akışını sağlamak adına bu tür sportif aktiflerde yapmak zorunda olduğumuzu bilmekteyiz. Özellikle genç kardeşlerimizin bu alanlarda etkin ve yetkin bir hayat serüveni salmalarını ve siz değerli büyüklerinizle başka alanlarında da bunlardan ders almayı Rabbim bizlere nasip eylesin diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tekraren inşallah Kahramanmaraş sporumuzda, Bahçe sporumuzda başarılı bir sezon geçirmeyi temenni ediyorum. Afiyet olsun diyorum. Hoş geldiniz.